Arkadaşlar ben İsmail Oyundaa, bu da İsmail Oyundaa kanalım. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın on ikinci bölümünü çekiyoruz. Ben gerçekten geri zekalıyım ha. Oğlum dokuzdan on bire mi atlanır? Geri zekalı. Evet. Bu biraz cahil bir şey oldu. Neyse. Böyle bir şat yaptım. Yani videonun dışında yaptım. Dur abim konuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de kuzenimle Minecraft oynuyordum. Ben de bundan ben de böyle bir şato gibi bir şey yaptım da hem daha büyüktü arkadaşlar.
Yani arkadaşlar yani arkadaşlar hem büyüktü dışına
Bir ev yaptım, şimdi yenisini yapacağım arkadaşlar.
Yani bu da evleri çok seviyor. Ev aşığı. Belki yakında evlerle evlenir.
Ya düzgün konuş lan.
Şaka yaptım ya. Şakadan oynamıyor bir gerizekalı. Yani arkadaşlar ben ne bok yapacaksam.
Bok bombası.
Ya bunlar gerizekalı gibi konuşuyor. Bu arada arkadaşlar abim beni komutan etti.
Yok.
Komutan değil de <laughs> gerizekalıyım. Komutan diyorum arkadaşlar. Asker olduk. Benim kuzenim de konuşsun. Dur ne diyeceksin?
Dur bak diyeceğim.
Lan abone olup like atmayı unut.
Ab ab abone olup like atmayı unutmayın. Bir de şey takip edin. Takip et tuşuna basmayı unutmayın.
Oğlum.
Arkadaşlar bir şey bilmiyor bu. YouTube'dan anlamaz.
Sen de bak değilsin. <laughs> Video çekiyorlar. Sus.
Bir ses geldi ya. Bir boktan geldi işte.
Atom bombası. Atom bombası.
Arkadaşlar bunlar hep adam olması, götün bombası. Senin götün bombası lan.
Atom bombası.
Abi gel lan gel gel. Videoda şöyle bir şey diyorum. Sen biliyordun lan şunu gel. Adem Adem'i bilmiyorum, konuşsana lan. Konuşsana lan.
Oğlum senin bir bakın.
Söyle söyle. Ananı. Lan ben ne iki saattir kim vuruyor lan? Aba öldüm amına.
Videoda mısın ki?
Öldüm amına. Ya yanlışlıkla küfür ettim.
Videoda mısın?
Evet videodayım.
Ben de diyorum ki ne oluyor?
Yanlışlıkla küfür ettim lan.
Ben her şeyi çaldım.
Ya kuzenimle Minecraft oynuyorduk.
<laughs>
Ya bir kere vurma ya.
Ben burayı
Lan benim eşyalarım nerede ananı?
Zırhları kırıldı.
Göz göz yüksek baba.
Oğlum bunlar gerizekalı gibi konuşuyor. Biz bir şey yapalım yani.
Sen bana bak yapma.
Gerizekalı kuzen işte.
Bak. Bana bakım yok.
Arkadaşlar. Gel abi gel. Konuş lan konuş. Eğer bu videoya kaç like gelsin?
Bana bak yapmamışsın bak.
Kaç like gelsin?
Bak bir şey yapmıyorum.
iki yüz milyon.
Ya altmış like gelirse abim bize asker görevliliğini göstereceğiz. Videosunu çekeceğiz.
Evet. Deli
Donlu donlu yapacağız.
Ya bokunu çıkartma.
Evi kalıyorum ben de. Evi, evi part beşte kıracaktım. Evi part beşte kıracaktım.
Arkadaşlar abim de video çektiği için part beşte kıracaklarmış.
Evi part beşte
Ben de
Git lan. Boku yedim.
Arkadaşlar ben iki dakika şuraya bir arsama bayağı düzleştirdim arkadaşlar. Şuraya bir ev yapayım.
Bana.
arkadaşlar
Arkadaşlar benim ne çok.
yani
Arkadaşlar benim, benim tipimi beğenmedim kafasızdır.
bir odun kıralım.
Biraz kırmaya kadar.
Arkadaşlar bunlar harbiden deli ya.
Videodan anlamıyor.
Evet anlamazdı.
Abim diyor ki sana kalan açın. Ben sana kalan açın diyor. Bu geri zekalı diyor ki böyle ne böyle ne açma böyle açma.
Ya istemiyorum amına.
Fred ağzına sıçarım Allah'ıma.
Sen küfür ederken iyi ama değil mi?
E benim ağzımdan kaçtı.
Bok kaçtı.
Para.
<laughs>
Ya bir susun ya.
Arkadaşlar bak ben
Ya arkadaşlar ev yaptım. O da çok ince oldu.
geri zekalı işte.
Ben gerizekalı değilim.
Arkadaşlar biz bir video izliyorduk. kırk dakikaydı. kırk üç dakikaydı.
yedi dakikaydı lan.
Lan kırk üç dakikaydı. Sefa Kındır izliyorduk.
Lan kırk yedi yarram.
Lan kırk üç dakikaydı anlatma video.
kırk yedi de mamına vurdum.
kırk üç dakikaydı arkadaşlar.
kırk yedi dakikaydı.
Gitmiş bu geri zekalı
yirmi sekiz dakika.
kırk sekiz dakika yirmi sekiz dakikada diyor ki sekiz kırk sekiz dakikalık şeye diyor ki yirmi sekiz dakikada bitiriyor.
kırk kırk diyor. kırk diyor. yirmi sekiz dakikalık ya. <laughs> yirmi sekiz dakikalık yarram.
yirmi sekiz dakikada yirmi sekiz dakikada bitiriyor geri zekalı abi. Ben diyorum işte.
Kafanı sikeyim. Orospu.
Vurdum işte geri zekalı kuzenim.
Senin amını sikeyim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutun sonra.
Unutmayın. Geri zekalı dinlemeyin.
Bike.
Ondan yarram olur, olursa olur.
Arkadaşlar.
Bike.
Spike.
Bir video durduruyorum arkadaşlar.
Dövme videosu olsa.
Neyse arkadaşlar. Ben şimdi var ya. Akıllı durmazsa videoda dövme videosu.
Nasıl?
Ya bir yürü git lan.
Amacımız gülmek. Arkadaşlar kardeşim video mu çekiyor? Sohbet mi ediyoruz belli değil.
Aynı öbür video gibi, senin videon gibi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Biz yarın şey çekebiliriz Brawl Stars değil mi?
Brawl Stars çekmeyeceğiz arkadaşlar yani.
Ya oğlum sen de bir sus ya.
Arkadaşlar benim her dediğim şeyi boş e, tersini söylüyor geri zekalı.
Tersini söylüyor.
Çünkü sen geri zekalısın ondan.
Lan benim lafımı kullanma lan mal.
Ben kullanırım.
Salak yemin ederim. Arkadaşlar yorumlara Muhammed mal yazın. Çünkü bu mal.
Tamam mı? Senin amına koyarım şimdi senin mal.
Yani arkadaşlar siz acımayın. Boş verin.
Arkadaşlar am.
Tartışırsak tartışırsak biz tartışırız. Siz tartışmayın. Ben de onu döverim. Ağzını burnunu kırarım.
Ya bir susun ya.
Kırarım.
Onu yere
Lan sen senin cimciklerini şimdi cimciklerini. Lan Minecraft oynuyor. Götünde lan.
Baksana beyazda bir sürprizim var ha.
Arkadaşlar burada da Minecraft'ta kasılmış.
Aga bir altmış dörtlük on beş beyaz.
Arkadaşlar kuzenim bir kasılmış ki öf. bir altmış dörtlükten fazla olmalı.
Al.
Muhammed gerizekalı. Biz kom biz komutanımız demeyecek miydik? Komutanımız diyecektik ama neyse.
Yardım et.
Videodayız abi.
Yok yok sen.
Ayıp olmasın. Oo.
Lan bir oynamadın mı?
Lan ya benim.
Büyüdü.
Ben nasıl geldim lan?
Lan dur bir.
Tam yanına şeye giriyor.
Sus lan sen de.
Aga yemek versene ya.
Bir video durduruyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar.
Acıktım bayağı.
Bunlar gerizekalı gibi sohbet etsinler. Biz de böyle oynayalım.
Adamsın lan.
Yorucu.
Tamam tamam tamam. Abarttın abarttın ha.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz iki saattir nyam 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 diye konuşuyorsunuz?
Biz ev yapıyoruz.
Evet. Bana ne odun götür ama o da evi yapıyor.
Yani benim evim daha güzel. Potucu'nun evini yaptım.
Yo.
Pot.
Adamın üç tane evi var, çok konuşma. Kıskanç bana.
Arkadaşlar hatırlarsanız bunun bir eski sunucusu vardı bir. Ba bir tane video çekmediğim dünya vardı ya. O evden yapıyorum, canım sıkıldı. Başka ev modeli, modeli aklıma gelmedi.
Ben Enes Batur'un evi yani değil mi?
Evet.
Ben çok daha büyük yapmıştım gibi hatırlıyorum. Yok küçük yapmıştım.
Lan evi yapmamışız lan.
Yine ev mi yapıyorsun?
Lan evin içini yaptım. Kaç haftadır duruyor.
Ev kulenin içi. Hı.
Hadi ben sana bekliyorum hala.
Arkadaşlar biz ben kardeşim, kuzenim, ben aga maga diye konuşuruz.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle yapı kapışması yapacağız.
Abim. Ya.
Belki diyorum.
Ben belki demiyorum.
Arkadaşlar. Bugün abim video çekti. Ama tek başına çekmedi ha.
Kuzenim de yanımdaydı.
<laughs>
Bu ki bu iki geri zekalılar hep dövüşüyor.
Amını sikerim bak çocuk.
Kadar bir bana bir küfür etti.
Bu.
Yorumlarda kuzen salak yazın.
Bak seni sikerim çocuk.
Ben bu kızım
Evet abi
<laughs> Arkadaşlar.
benim baltayla kapıyı açmam şaka mı?
Şaka.
<laughs>
<laughs>
Abimin lafı soktu.
Evet. Bir
Köy buldum.
Zeka zaten köpek.
Arkadaşlar köyü yıktığımızı söyleyelim. Odunlarımız çok olur değil mi?
Ama mal lan ben.
Canavarız lan biz, ne diyorsunuz?
Oğlum sen artık malsın.
Normalde ayısın. Sen ayı olayısın. Ben de ayıya benziyorum.
Bizim benim abim diyor ki bir şeyi vır vır diye yiyoruz diye biz hayvanız diyor.
Sen Sen mesela hayvansın.
Evin içini düzenledik. on dakika sürdü.
Ben mi hıyarım? Arkadaşlar İsma, İsmail'in hıyar olması şaka mı? Şaka. <laughs> Gerçek gerçek. Bam bam.
Benim maden vurdu neredeydi?
Senin maden mi osurma yanında da? Bak böyle bir yere oturuyordur osuruyordur.
Aba!
Ama dedi.
Oğlum arkadaşlar kardeşim bir video çeksin dedik. Videonun içine ettiler.
Videonun içini
Aba! Aba!
Ama ananı sikeyim mi diyecektin lan bana?
Yo.
Evet. Seni sikeyim mi?
<laughs>
Arkadaşlar komedi komedi filmine geldiniz şu an. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar durun bir şey söyleyeceğim. Benim kuzenimin eskiden sevgilisi mi var bilmiyorum da.
Aa ben ilgili konuşuyor.
Evet senin sevgilin var diye konuşuyoruz.
Ya sikerim seni. Sikerim seni çocuk orospu. Orospusun.
Ya bilmiyorum işte ya.
Sen orospusun.
Ya bir de yeter.
Arkadaşlar bu gerizekalı benim kuzenim diyor ki her misafire gittiğimizde her kız olduğunda der ki al sana kız ayarlayayım der. Bu gerizekalı.
Daha dün misafirliğe gittik. Gel sana şu kızı ayarlayayım diye.
Ben alırım.
Ben de ona ayarlayacaktım.
Ama ayarlayamadı tabii.
Ben de ona götümü ayarlıyorum.
Aşağıda aşağıda. Lan git git. Ah.
E siz ne yapıyorsunuz?
Yeter abi bu kadar yani. Bayağı bir topladım ben.
Siz ne konuşuyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Oğlum sizin konuşmanız beni osurttu ya.
Attım ben baltayı kasılmasın diye.
Siz ne konuşuyorsunuz?
Biz mesela sabit emanet ayarlamak için konuşuyor.
Arkadaşlar Arkadaşlar yorumlara geçmiş olsun bekliyorum.
Canım seni.
Çünkü boğazım ağrıyor. Bu videodan anlamıyor, hep küfür ediyor.
Aga havada oldun ha. Uçuyordun.
Videoda küfür eder. Küfürün ne anlamlığını bilmiyor. Arkadaşlar küfür var ya. Küfür ediyor ki. Küfürle okuma yazma öğreniyor. Gerizekalı. Ya bitirmeyeyim abi. Dur bitiririm.
Hadi ya.
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Bir bak yapmadık. Bir de sohbet, komedi işte bitiyor öyle de. <laughs> Bir de oturma komedisi.
Sen bir video dur lan, videonun sonunda izleyeceksin ne kadar odun kırdım. Ama bokum bok gibi.
Ne kadar ne kadar bakayım.
Lan eşyalarım gitti geri zekalı. Sandık.
Arkadaş, arkadaşlar bu kardeşim gerizekalı.
Yarram.
Neden biliyor musunuz? Envanteri korumaya almıyor.
İşte ben almam.
Çünkü malsın.
Arkadaşlar arkadaşlar bir kere e, bir kere bunlar Minecraft oynuyormuş. <laughs> e, şey Enver Enver'in yüzünden e, İsmail'in dört altmış dörtlük odana gitmiş.
Ee, e.
<laughs>
Arkadaşlar o da o da çevrilmemişti geri.
Çevrilmiş gerizekalı.
Ağzına sıçanın küs. Kimse.
Beş. Kafanı sikeyim.
Kes lan geri zekalı.
Ya,
Yarra.
ya arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz.
Hadi arkadaşlar video burada bitiyor.
Lan dur lan bir şey yapmadım.
Dur bak yapmadık. Sıçamadık bile. Sıçamadık bile.
Ya bu arkadaşlar bu gerizekalı, bunu dinlemeyin.
Arkadaşlar bu videoya altmış like gelirse abim bizi yönetecek. Bu küfür ederse onu döveceğim geri zekalıyı.
Bok dersin.
Neyse arkadaşlar dur kapıyı kapatmadım.
Arkadaşlar bugün videonun sonuna gelmiyoruz. Bir de videonun içinde sizinle beraber osurmak istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu geri zekalı.
Bunları sıralım. Vış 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 vış.
Geri zekalı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unuttum.
Siz de, <laughs> siz de en sevdiğiniz YouTuber'ı yorumlara yazın.
Arkadaşlar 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 geçmiş olmuş yazmayın.
Geçmiş olsun yazın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kanal.